Özellikle çocukların durumu onu çok etkiliyordu. Defterinin ilk sayfalarında şöyle yazıyordu: "Bugün yine çocukların gözlerinde açlık vardı. Onlara yardım etmek için buradayım." Furkan'ın defterdeki günlük notları çok etkileyiciydi. Her gün yaşadığı olayları, karşılaştığı insanları, özellikle çocukların hikayelerini detaylarıyla yazıyordu. Bu notlar onun ne kadar hassas ve çocuk dostu birisi olduğunu gösteriyordu. 5 Ocak, bugün 8 yaşında Emir adında bir çocukla tanıştım. Ailesi öldürülmüş. Ona çikolata verdim, ilk kez gülümsedi. Gözlerindeki umudun kaybolmaması için elimden ne gelirse yapacağım. 12 Ocak, okul bombalanmış. Çocuklar artık nerede ders görecek? Onlara alfabe öğrettim bugün, öğrenmeye çok hevesliler. Bu çocuklar gelecek umudumuz. 25 20 Ocak, bugün 12 yaşında Amela adında kız çocuğu buldum. 3 gündür aç, annesini kaybetmiş, ona yemek verdim, saçlarını taradım. Bir anne gibi hissettim kendimi. Bu notlar sadece gözlem değil, aynı zamanda Furkan'ın çocuklara olan derin sevgisinin göstergesiydi. Ocak ayının sonlarında Furkan defterine çok önemli bir karar yazmıştı. Bu çocukları korumak sadece görev değil, insanlık borcu. Eğer gerekirse canımı vereceğim onlar için. Şubat ayının başlarında durum daha da kritikleşmişti. Sırp kuvvetleri bölgeyi sistematik olarak kuşatmaya başlamıştı ve sivil halkın, özellikle çocukların güvenliği büyük tehlike altındaydı. Furkan'ın birliği en riskli görevleri üstleniyordu çünkü başka kimse bu kadar tehlikeli bölgelere girmeye cesaret edemiyordu. Furkan defterinde bu durumu şöyle yazmıştı: "Tehlike artıyor ama çocuklar bizim korumamıza muhtaç. Geri çekilmek onları ölüme terk etmek demek." Köy yolları sessizdi ama tehlike sessizce ilerliyordu. 14 Şubat'ta Furkan defterine son uzun notunu yazdı. Yarın çok zor bir görev var. Köyün doğusunda yüzlerce çocuk mahsur kalmış. Onları kurtarmamız gerekiyor. Eğer başarırsak birçok masum can kurtulacak. 15 Şubat 1993 sabahı Furkan defterine son kez yazdı. Bugün çok önemli görev var. Köyün doğusunda çocuklar bekliyor. Onları güvenli bölgeye çıkaracağız. Eğer bir şey olursa çocukları unutmasınlar. Bu onun defterine yazdığı son tam cümle olacaktı. 1992 yılında Bosna'da barış umutları tükenirken bir Türk askerinin adı kayıtlarda sonsuza dek sessiz kaldı. O gece telsiz sustu ve ne olduğu bilinmiyordu. 28 yıl boyunca kimse onun akıbetini bilmedi. Ta ki 2020'de Srebrenica yakınlarında bir okulun yeniden inşası sırasında toprak altından mavi bir defter çıkana kadar. Defterin kapağında Türkçe yazılar vardı ve bu basit bulgu kayıp askerin kim olduğunu ortaya çıkaracaktı.
1992 yılının kışı Bosna Hersek için cehennem gibiydi. Eski Yugoslavya parçalanırken ortaya çıkan savaş özellikle sivil halkı hedef alıyordu. Srebrenica ve çevresindeki köyler sürekli bombardıman altındaydı ve çocuklar en çok zarar gören kesimdi. Etnik temizlik kampanyaları her gün binlerce masum insanın hayatını yok ediyordu. Aileler dağılıyor, çocuklar yetim kalıyor, yaşlılar tek başına kalıyordu. Bu insanlık dramı karşısında dünya kamuoyu sessiz kalamıyordu. Birleşmiş Milletler duruma müdahale etmek için UNPROFOR adlı barış gücünü kurmuş ve Türkiye'de bu insani göreve gönüllü olarak katılmıştı. Türk Birliği'nin görevi açıktı. Sivil halka yardım ulaştırmak, yaralıları tedavi etmek ve özellikle çocukları korumak. Bu görev sadece görev değildi, aynı zamanda vicdan sınavıydı. UNPROFOR bünyesinde görev yapan Türk Barış Gücü'nün en aktif üyelerinden biri Astsubay Furkan Baykoz'du. 29 yaşında çeviri ve lojistik işlerinden sorumlu olan Furkan, aynı zamanda çok özel bir alışkanlığa sahipti. Günlük tutuyordu. Furkan Sivas doğumluydu ve üniversitede İngilizce öğretmenliği okumuştu. Dil yeteneği sayesinde BM görevinde çok değerli bir personel haline gelmişti. Ama onu diğerlerinden ayıran özelliği empati yeteneğiydi. Künyesinde Sivas yazıyordu, ceket cebinde ise ailesinin fotoğrafı vardı. Furkan'ın ailesi onun Bosna'ya gitmesini desteklemişti. Annesi Ayşe Hanım, "Oğlum, sen orada insanlara yardım edeceksin. Allah yardımcın olsun" demişti. Babası Hasan Bey de oğlunun kararından gurur duyuyordu. Furkan'ın günlüğü sıradan bir not defteri değildi. Kalın, mavi kapaklı bu defter onun hem kişisel günlüğü hem de Bosna'daki trajedinin belgeseliydi. O, yaşadığı her anı, gördüğü her manzarayı, yardım ettiği her insanı bu defterine kaydetmişti. Sabah saat 9'da Furkan, 3 BM askeriyle birlikte özel donanımlı devriye aracına bindi. Araçta tıbbi malzeme, gıda ve çocuklar için özel hazırlanmış oyuncaklar vardı. Hedefleri kuşatma altındaki köydeki çocukları ve ailelerini güvenli bölgeye tahliye etmekti. Bu görev diğerlerinden çok daha kritikti çünkü köydeki çocuklar açlık, hastalık ve soğuktan ölmeye başlamıştı. Furkan bu çocukları kurtarmaya kararlıydı. İlk telsiz raporu saat 11'de geldi. Köyün doğusunda sivilleri tahliye ediyoruz. Çocuklar güvende. İlk grup 20 çocuk kurtarıldı. Bu Furkan Baykoz'dan alınan son haber olacaktı. Öğleden sonra ikinci grup çocukları almak için tekrar köye gittiklerinde telsiz bağlantısı kesildi.
Merkez devriyeyi defalarca çağırdı ama hiç cevap gelmedi. Akşam karanlığında sadece devriye aracının yanmış kalıntıları bulundu. Ne Furkan ne de beraberindeki askerlerden iz yoktu. Sanki yer yutmuştu onları. Büyük arama operasyonu başlatıldı. BM güçleri, Kızıl Haç ve yerel gönüllüler günlerce Furkan'ı aradı. Helikopterler bölgeyi taradı, arama köpekleri kullanıldı. Bölgenin her karış toprağı didik didik arandı ama hiçbir bulguya rastlanmadı. İzler geceye karıştı ve her iz yeni bir soru demekti. Furkan'ın ailesi Sivas'ta büyük endişe yaşıyordu. Annesi Ayşe Hanım her gün haber bekliyordu ve sürekli ağlıyordu. Babası Hasan Bey ise oğlunun cesur olduğunu bildiği için onu bulacaklarına sonuna kadar inanıyordu. Furkan çok güçlü, kesin bir yerde yaşıyordur diyordu komşulara. Ama geçen her gün umutları biraz daha azaltıyordu. Mart ayının sonunda resmi arama çalışmaları durduruldu. Bölge çok tehlikeliydi ve daha fazla BM personeli kayıp verme riski vardı. Furkan Baykoz dosyası savaşta kayıp personel olarak arşivlendi. Telsiz bir daha çalmadı. Yıllar geçti. Bosna Savaşı sona erdi, Dayton Barış Anlaşması imzalandı ve ülke yavaş yavaş yeniden inşa edilmeye başladı. Ama Furkan'ın ailesi onu hiç unutmadı. Her yıl kaybolduğu günde onun için mevlid okutturuyorlardı. 2020 yılına gelindiğinde Srebrenica tamamen değişmişti. Savaşın yaraları büyük ölçüde sarılmış, modern binalar yapılmış, en önemlisi çocuklar artık güvenle eğitim alabiliyordu. Bu yıl Avrupa Birliği'nin mali desteği ve UNICEF'in teknik yardımıyla bölgeye çok modern bir ilkokul inşa edilecekti. İnşaat şirketi Bosna Yapı temel kazısına başladığında 28 yıllık sırrı açığa çıkaracak keşif yapacaklarını bilmiyordu. Mayıs ayında kazı sırasında işçiler toprak altından korozyona dayanıklı metal bir sandık buldu. Sandık çok eski görünüyordu ve üzerinde BM logosu net şekilde seçiliyordu. İçinden çıkacaklar 28 yıllık gizemi çözecekti. İnşaat işçisi Emir Hadžić sandığı açarken elinin titrediğini fark etti. İçinde askeri kimlik plakası, birkaç kişisel eşya ve en önemlisi mavi renkli kalın bir defter vardı. Defter çok iyi korunmuştu. Defterin kapağında Türkçe yazılar vardı ama Emir okuyamıyordu. Bu bulguyu derhal yerel makamlara bildirdi. Cebinde bir fotoğraf vardı ama kimdi o? Bosna makamları defteri incelediğinde çok şaşırdılar.
Kapakta Furkan Baykoz günlük yazıyordu. Bu 28 yıl önce kaybolmuş bir BM askerinin kişisel defteriydi ve içinde çok önemli bilgiler olabilirdi. İkinci bölümde bu mavi defterin sayfaları açıldığında ortaya çıkacak sırları ve Furkan Baykoz'un çocuklar için gösterdiği fedakarlığı öğreneceksiniz. Defterde yazanlar sizi derinden etkileyecek. Srebrenica yakınlarında bulunan mavi defterin kapağındaki Türkçe yazılar temizlendiğinde Furkan Baykoz günlük ifadesi net şekilde okundu. 28 yıl önce kaybolan Türk Barış Gücü askerinin kişisel defteri nihayet bulunmuştu. Ama asıl şok defterin sayfaları açıldığında yaşanacaktı. Çünkü Furkan'ın son günlerinde yazdıkları, onun çocuklar için nasıl bir fedakarlık gösterdiğini ve neden bir daha geri dönemediğini bütün açıklığıyla ortaya koyacaktı. Mayıs ayının ikinci haftasında Bosna Hersek makamları defterin içeriğini incelemeye başladı. Sayfalar 28 yıl toprak altında kalmasına rağmen özel koruyucu materyal sayesinde çok iyi durumdaydı. Her sayfa okunabilir şekilde korunmuştu. Bosna Hersek Kültür Bakanlığı'ndan çevirmen Amira Mehmedoviç defterin Türkçe sayfalarını Boşnakça'ya çevirmeye başladığında elinin titrediğini fark etti. Bu sadece günlük değil, bir insanın son günlerinin canlı belgeleriydi. İlk sayfalarda Furkan'ın Bosna'ya gelişi ve ilk izlenimleri yazılıydı. Ama sayfa ilerledikçe tonun değiştiği ve giderek daha dramatik hale geldiği görülüyordu. 10 Şubat, durumlar kötüleşiyor. Sırp kuvvetleri çocukları hedef alıyor. Bu kabul edilemez. Onları korumak için her şeyi yapacağım. 12 Şubat, bugün 7 yaşında bir kız çocuğunu kurtardık. Ailesini kaybetmiş. Ona korkmana gerek yok, ben buradayım dedim. Türkçe anlamasa da tonumdan anladı. Defterin ortalarında çok önemli kayıtlar vardı. Furkan, Sırp birliklerinin çocukları sistematik olarak hedef aldığını ve bunun savaş suçu olduğunu yazmıştı. 14 Şubat, istihbarat aldık. Yarın köyün doğusuna büyük saldırı olacak. Orada yüzlerce çocuk var. BM komutanlığı geri çekilme emri verdi ama ben gidemem. Bu çocukları yalnız bırakamam. Bu kayıt çok kritikti çünkü Furkan'ın neden kaybolduğunu açıklıyordu. O resmen geri çekilme emrine karşı gelerek çocukları korumaya kalkmıştı. Defterin son sayfalarına doğru daha da sarsıcı detaylar vardı. Furkan, 15 Şubat sabahı son görevine çıkmadan önce yaşadığı iç çelişkiyi anlatmıştı. 15 Şubat sabah 05, komutanlık geri çekilme emri verdi. Ama köydeki çocuklar nasıl terk edilir? Ben asker olmadan önce insanım, bu çocukları korumak benim görevim. 15 Şubat sabah 7, karar verdim. Resmi emirlere karşı gelsem de o köye gideceğim. Bu çocukları kurtaracağım. Eğer bir şey olursa en azından vicdanım rahat olacak.
Bu notlar Furkan'ın nasıl kahramanca bir karar aldığını gösteriyordu. O, kariyerini ve güvenliğini hiçe sayarak çocukları korumayı seçmişti. Defterin en son sayfasında ise el yazısı değişmişti. Çok acele yazılmış ve yer yer silik cümleler vardı. Bu bölüm Furkan'ın son anlarını anlatıyordu. 15 Şubat öğle 12, Sırp kuvvetleri bizi kuşattı. Çocukları güvenli binaya sakladım. Onları korumak için sonuna kadar savaşacağım. 15 Şubat öğleden sonra mühimmatım azalıyor ama çocuklar güvende. Teslim olmayacağım, bu çocuklar için ölmeyi göze aldım. Defterin son yazılı sayfasında en etkileyici kayıt vardı. Eğer bu defteri bulduysanız çocukları unutmayın. Onlar geleceğimiz. Bu cümle tam olarak senaryoda belirtilen şekilde çıkmıştı. Furkan ölmeden önce bile gelecek nesillere mesaj bırakmıştı. Ama defterin en şok edici bölümü son sayfalardaydı. Furkan ailesi için bir mektup yazmaya başlamış ama bitirememiş. Mektubun yarısı eksikti. Anne, baba, eğer bu satırları okuyorsanız demek ki geri dönemem. Mektup burada kesiliyordu. Çok acele yazılmış birkaç kelime daha vardı ama okunmuyordu. Furkan'ın son anlarında ailesiyle vedalaşmaya çalıştığı belliydi. Burada da bir evladınız kalacak, çocukları korudum, sizinle gurur duyacağınızı umuyorum. Bu yarım kalan mektup Furkan'ın son anlarındaki düşüncelerini yansıtıyordu. Türkiye makamları defterin içeriğini öğrendiğinde çok etkilendi. Milli Savunma Bakanlığı özel komisyon kurdu. Furkan Baykoz'un gösterdiği fedakarlık resmi olarak belgelenecekti. Furkan'ın babası Hasan Koçak artık 80 yaşını geçmişti ama defterin içeriğini öğrendiğinde çok gurur duymuştu. Oğlum çocuklar için ölmüş, bundan daha büyük onur olamaz demişti. Annesi Ayşe Hanım ise 3 yıl önce vefat etmişti. Ama defteri görebilseydi kesinlikle oğluyla gurur duyacaktı. Haziran ayında Bosna Hersek hükümeti çok anlamlı karar aldı. İnşa edilmekte olan okula Furkan Arslan İlkokulu adı verilecekti. Bu sadece bir isim değil, onun fedakarlığının kalıcı anıtıydı. Okul açılışı Eylül ayında yapıldı. Törene Türkiye'den Furkan'ın babası Hasan Bey katıldı. Bosna Hersek Eğitim Bakanı, Belediye Başkanı ve en önemlisi yüzlerce çocuk törende hazır bulundu. Açılış töreninde çok etkileyici an yaşandı. Okul müdüresi Amela Softiç, Furkan'ın defterini çocuklara gösterdi. Bu defter sadece bir askerin değil, insanlığın onurunun hikayesi dedi. Çocuklar defteri büyük saygıyla inceledi. 10 yaşındaki Emir, bu amca bizim için ölmüş dedi masum bir şekilde.
Bu cümle herkesi çok duygulandırdı. Okul açıldıktan sonra çok özel gelenek başladı. Her 11 Temmuz'da Srebrenica Anma Günü'nde çocuklar Furkan'ın defterini özel vitrinle sergiliyor. Bu sadece hatırlama değil, aynı zamanda barış eğitimi. Defterin fotokopileri Türkiye'ye de gönderildi. MSB Müzesi'nde özel bölüm açıldı. Çocuklar için verilen mücadele başlıklı sergide Furkan'ın hikayesi anlatılıyor. Defterden bazı sayfalar UNESCO tarafından insanlık mirası kapsamında korunmaya alındı. Bu sadece Türk-Boşnak kardeşliği değil, evrensel insanlık değerlerinin belgesi. En önemli sonuç ise çocukların Furkan'ın sahiplenmesi oldu. Okulda Furkan amca diye anılan bu kahraman yeni neslin rol modeli haline geldi. Okul öğrencilerinden Amina kompozisyonunda şöyle yazmıştı: "Furkan amca bizim için canını verdi. Ben de büyüyünce çocukları koruyacağım." Bu hikaye sadece bir defterle sınırlı kalmadı. Bosna'da çocuk hakları konusunda farkındalık artırdı. Furkan'ın fedakarlığı bu alanda çalışan sivil toplum kuruluşlarına ilham verdi. Bugün Furkan Arslan İlkokulu'nda okuyan çocuklar her sabah onun defterini görüyor. Bu defteri gören her çocuk insanlığın en güzel örneklerinden birini öğreniyor. Hasan Bey her yıl Bosna'ya gelip okulu ziyaret ediyor. Çocuklarla sohbet ediyor, onlara oğlunun hikayesini anlatıyor. Çocuklar onu Furkan dedenin babası diye çağırıyor. Defterden çıkarılan en önemli ders şu: Gerçek kahramanlık güçlüyü korumak değil, güçsüzü korumaktır. Furkan güçsüz çocukları korudu ve bu yüzden kahraman oldu. 28 yıl sonra bulunan bu defter sadece kağıt parçası değildi. O insanlığın, çocuk sevgisinin ve fedakarlığın somut kanıtıydı. Kimse o günü tam olarak nasıl yaşandığını bilmiyor. Ama herkes biliyor ki Furkan son nefesine kadar çocukları korudu. Onun anısı sadece defterde değil, koruduğu çocukların mutlu gülüşlerinde yaşıyor. Çünkü gerçek ölümsüzlük budur. Gelecek nesillerin huzuru için canını vermek. Bugün Srebrenica'da çocuklar güvenle büyüyor, okula gidiyor, hayallerini kuruyor. Bu huzur Furkan gibi kahramanların fedakarlığının meyvesi. Furkan rahat uyuyabilir artık. Onun hayali gerçekleşti. Çocuklar güvende ve geleceğin büyük insanları olmaya hazırlanıyor. Bu fedakarlık hikayesi sizleri nasıl etkiledi?
Astsubay Furkan Baykoz'un çocukları korumak için gösterdiği cesaret ve son ana kadar onlar için verdiği mücadele karşısında ne hissettiniz? Yorumlarda bu kahraman şehidimiz için mekanı cennet olsun diyerek dualarınızı paylaşın. Askerlik yapmış abilerimizden ricamız, sizin de barış gücü görevlerinde tanık olduğunuz fedakarlık hikayeleri, Bosna'da görev yapan yakınlarınızın anıları varsa yorumlarda bizimle paylaşın. Belki sizin anlattığınız bir hikaye de videomuz olur. Ailenizde, çevrenizde böyle çocukları, masumları korumak için canını veren kahramanlar varsa onların hikayelerini de duymak istiyoruz. Furkan'ın defterinde yazdığı gibi çocukları unutmamalıyız çünkü onlar geleceğimiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu anlamlı hikayeyi arkadaşlarınızla paylaşarak şehitlerimizin anısına sahip çıkın. Hangi şehirden izlediğinizi de yazarsanız çok memnun olurum. Furkan Baykoz ve tüm barış gücü şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Çocukların gülüşü hiç eksilmesin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu kanalda anlatılan olaylar gerçek hikayelerden esinlenerek betimleme amacıyla uyarlanmıştır. Kahramanlarımızın isimleri ve bazı olay detayları ailelerine acı vermemek için değiştirilmiş veya kurgulanmıştır. Videolarda kullanılan görseller temsili olup gerçek kişileri yansıtmamaktadır.